Herkese merhaba, ismim İrem Aydın, Kadir Has Üniversitesi Hukuk Fakültesi iki bin yirmi bir mezunuyum. Önümüzdeki dönemde fikri mülkiyet alanında yüksek lisansımı yapmak için yurt dışına taşınacağım. Sizlere biraz kendi üniversite deneyimimden bahsetmek istiyorum. Ben üniversiteye iki bin on yedi senesinde girdim. iki bin on yedi senesinde girdiğimde Toplumsal Cinsiyet ve Kadın Çalışmaları Araştırma Merkezi'nde flört şiddeti akran eğitmeni eğitimine katıldım ve flört şiddeti alanında akran eğitmeni oldum. Ee, bunun devamında da merkezde çeşitli etkinliklere katıldım. Okulun bünyesinde böyle toplum, böyle bir merkezin olması beni her zaman çok güvende hissettirdi ve desteklenmiş hissettirdi. Ee, onun dışında okulda çeşitli kulüplere katıldım. M U N, Temiz Kulübü, K H S Plus gibi kulüplerde de etkinlikler düzenlemek ve bu etkinliklerde de aslında insan ilişkilerini öğrenmek beni, e, çok geliştirdiğini düşünüyorum. Ee, bunun dışında, e, okulumuz hocalarından Nihat Berker hocamızın düzenlediği açık derslere altı dönem boyunca katıldım. Bu derslerde, e, her hafta, e, en az iki yüz sayfalık kitap okuma ödevlerimiz oluyordu ve bu okuduğumuz kitap bölümlerinden, e, sınavlar oluyorduk, e, sunumlar yapıyorduk. E, açık derslerde Dinamo derslerine de katıldım. Dinamo derslerinden Kayseri Dinamo dersinin sonunda hep beraber Kayseri'ye gittik ve yerinde öğrenme stajı yaptık. Böylece aslında Kayseri'yi yerinde öğrendik, ç-, araştırdık ve çalıştık. E, açık derslerde çok çeşitli alanlarda uzmanlaşmış, e, çeşitli yaşlarda birçok insanla tanıştım. E, ve tabii ki Nihat Hoca'dan ders alabilmiş olmak çok güzel bir deneyimdi benim için. Açık dersler dışında fakülte hocalarımızdan İpek Sevda Söğüt hocamızın mailimize attığı bilgilendirme maili sayesinde Trier Üniversitesi'nde üniversitenin birinci, yaz, birinci sınıfının yazında yaz okuluna katılma, e, şansını edindim. E, bu yaz okuluna katılmış olmam benim sonraki senelerde de yaz okullarına katılmama aslında bir yol açmış oldu diyebilirim. E, yurt dışındaki eğitimi ve hocaları görmüş olmak ve orada çok c-, e, farklı insanlarla tanışmış olmak üniversite deneyimimi zenginleştirdi. Okulda yüz yüze eğitime, e, pandemi nedeniyle ara verilmiş olsa da etkinlikler aslında, e, bizim açımızdan bitmedi. E, pandemi döneminde, e, bankacılık hukuku alanında okulumuz bünyesinde düzenlenen, e, eğitime katıldım ve alanında uzman kişilerden eğitim alma şansına eriştim. Genel olarak değerlendirmek gerekirse şu an yürürlükte olan çekirdek programı ben de kendi üniversite deneyimimde bir, bir nevi yaratmış oldum. Ee, o yüzden şu anda çekirdek programla eğitime başlayacak olanlara ve başlamış olanlara çok özeniyorum, doğrusunu söylemek gerekirse. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, eğer sorularınız olursa ya da iletişime geçmek isterseniz her zaman bana yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Ee, şimdiden üniversite hayatınızda başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.